Yani onu yerine bırak.
Yusuf Kılıç, ee, Şanlıurfa Şütim Sebze Hali esnafıyım. Ee, esnaf olarak, şehir olarak salçalık domates sezonuna başladık. Yaklaşık bir on on beş gün sonra da kırmızı biber, kurutmalı kırmızı biber sezonumuz başlar. Ee, şu anki salçalık domates fiyatları gayet uygun. Yani beş liradan satılıyor domates. Salçalığa da olan bir domates. Halkımızın almasını tavsiye ederim. Biber sezonumuz da bir on on beş güne kadar herhalde başlamış olur. Ee, bu sene ürünlerimiz çok. Domatesde, kırmızı biberde de e, tonaj yüksek. Çünkü bayağı bir ekiliş yapılmış. Sahadan bize gelen bilgiler öyle. İnşallah bu sene geçen seneki gibi fiyatlar çok yüksek olmaz diye düşünüyorum. Ee, ama neticede bir girdi maliyeti var. Geçen gün tekrar akaryakıtın üzerine gelen e, zamlar, işçilik üzerine, asgari ücretin üzerine gelen zamlar tabii ister istemez işçiliğe de etki edecektir. Ama yine de o kadar geçen seneki gibi fiyatların yüksek olmayacağını düşünüyorum. E, bu sene e, genel olarak meyve fiyatları yüksekti. Çünkü e, çetin bir kış geçirdik ülke olarak. Meyvenin yetiştirdiği bölgelerde e, çok sıkıntılar yaşandı. Mesela en büyük kayısı üretim merkezi olan Malatya'dan bu sene bize hiç kayısı gelmedi Urfa'ya. Geçen sene Iğdır'dan çok kayısı gelirdi. Bu sene oradan da çok az geldi. Orada hatta kayısının kilosunu otuz otuz beş liraya kadar satıldı. E, meyve de e, şehir olarak tamamen dışa bağlı olduğumuz için meyve fiyatları bu sene biraz yüksek. Kendi Urfa'nın yerli meyvesi olan işte karpuz, kavun geliyor. Karpuz da iyi karpuzlar yedi lira, altı buçuk yedi lira civarında. Kavunun da iyisi sekiz on lira civarında halk pazarında satmaktayız şu anda.
Mehmet gibi. Tabii ki bu ekonomiden dolayı böyle oluyor. Milletin alım gücü yok. Alım gücü olmayınca tüketim azalıyor. Tüketim azalınca üretim fazla olduğu zaman da tüketimin de az olunca bu sefer arada bir fark oluyor. Fark bizim mallar bizim elimizde kalıyor. Kaldığı zaman da fiyatlar düşüyor. Tabii ki bunu ekonomimiz demin de söyledim. En önemli faktör ekonomi. İki gece önce altı buçuk milyon litre başına zam geldi akaryakıta, motorine ve benzine Doğalgaza bunlar zam geldikten sonra millet şu anda sinir krizi içerisinde. Şu kavun dört lira.
Kilosu dört.
dört lira kilosu.
Ne dersiniz?
Bu kavunun maliyeti mal sahibine diyebilirim altı liraya mal oluyor. Çünkü bunun tohumu var, gübresi var, sulaması var, nakliyesi var, işçilik masrafı var. Bugün bir işçi dört yüz dört yüz elli liradan eksiye çalışmıyor. Daha önce üç yüz elli liraydı. Bu zamların üzerine belki de beş yüz liraya da çalışacak. Bu milletin yani şeyidir, iflasın eşiğine gelmiş demektir. Şimdi şu anda domates beş lira, beş buçuk lira. Patlıcan öylesine, patlıcanın hasatının sonuna doğru geldiğimiz halde şu anda yedi liraya patlıcan. Ve patlıcan da yok. Yok. Çünkü niye? Hasat sonu geldi. Artık yok. Karpuz bundan bir hafta önce beş liraydı, dört buçuk liraydı kilosu. Halin içerisinde şimdi ben dün dört araba sattım, iki buçuk lira. Çünkü adamların alım gücü yok. Biber de öylesi. Şanlıurfa biberi, yeşil biber beş lira, altı lira. Ee, toprak ürünleri değil de ağaç ürünlerinde meyve kısmında bir yükseliş var. O da e, hasatın sonunda diye sonuna gelindiği için. Daha önce bundan yirmi gün bir ay önce şeftali yedi lira sekiz liraydı kilosu. Bugün yirmi beş lira. Niye yok? Kiraz meyvelerin içerisinde en ucuzu kiraz. on dört on beş lira burada halin içerisinde kiraz satılıyor. Ve bunu kayısı, Iğdır şeker parası o biraz yüksek.